Evet, hepinize merhabalar. Bugün şema alanlarıyla devam ediyoruz. Daha önce iki şemayı yaptık. Şema alanını
Evet, sevgi ve güven alanını yapmıştık. Bugün de haz şema alanını konuşuyor olacağız.
sevgi ve güven alanlarının alt dallarını, daha doğrusu alt şemalarını inceledik sizlerle. Neydi bunlar bu arada? Sevgi, saygı, güven, haz ve bunların alt dallarını inceliyorduk. Şemaları inceliyorduk sizlerle. En azından özet halinde nedir ne değildir bu şemaları inceliyorduk ve bugün de hazzı konuşuyor olacağız. Hazda hangi şemalar var? Şöyle özet alalım, sonra onları sizlere aktarmaya çalışalım.
Hazda onay arayıcılık, haklılık, mükemmeliyetçilik ve yetersiz özdenetim var.
Mükemmelliyetçiliğe bu arada yüksek standart ismiyle de telaffuz edebiliriz.
Yüksek standartlar, evet.
Hangisinden başlayalım?
Onay arayıcılıkla başlayalım.
Evet. Bu arada onay arayıcılıkta statü arayıcılık olarak geçebiliyor. Bilgimiz olsun. Her videoda belirttiğimiz üzere bu videoda şunu belirtelim şemalarla alakalı. Yani daha önceki videoları izlememiş olanlar bu arada izleyebilirler. Şemanızın var olması demek herhangi bir bozukluğa sahip olduğunuz anlamına gelmez. Ama tabii birçok şemanın varlığı da kişilik anlamında bazı noktalarda destek almanızı gerektirir. Bunun için tabii ilgili ruh sağlığı çalışanına ve uzmanına gitmenizi öneriyor diyerek kamu spotumuzu yaptıktan sonra geçiyoruz statü arayıcılığa, onay arayıcılığa. Onay arayıcılık nedir? Onay arayıcılık şeması olan insanlar, tabii şemalar döngülerde, anne babanın verdiği ya da veremediği duygulardı. Onay arayıcılık şemasına sahip insanlar, yani onay arayıcılık şeması olan insanlar onay kaybetmenin sonuçları konusunda hassasiyet çok yüksek olan insanlardır. Yani onay alamadığında hiçbir işe başlayamayan, sürdüremeyen veya bitiremeyen insanlar olabiliyor bu noktada. Yani bir noktada bu şemanın tedavisi onay kaybettiğimde de herhangi bir sıkıntı olmayacak ya da onay alamadığımda da, yani şunu düşünün. Onay almayıp yaptığınız işlerde ne kadar başarısız oldunuz ya da ne kadar sıkıntı oldu ya da onay aldığınızda onların katkısı ne oldu ya da bedeli ne olur? Onay almazsam ve sonuç kötü olsa bu en fazla ne kadar kötü olabilir? Bu önemli çünkü bu biraz iç içerik şemalarıyla da alakalı bir şema oluyor. Aileden gelen, aile hep onay vererek devam ettiyse veya hiç onay vermediyse böyle bir şema gelişiyor olabilir. Yaşamsal anlamda da özellikle başkalarının farkında olduğu başarıların çok önemli olduğunu düşünüyor bu danışanlar. Yani alkış aldığı, like aldığı, beğeni aldığı, şu anda sosyal medyada zaten bu şemalar biraz tetikleniyor. Bu arada artık şemalar daha fazla çıkmaya başladı insanlarda çünkü çok aşırı telafi, yani aşırı bir o duygunun telafisi içine gitmeye çalışıyoruz. İşte like almaya çalışıyoruz, beğeni almaya çalışıyoruz, onay almaya çalışıyoruz, kendimizi göstermeye çalışıyoruz. O yüzden bu şemayı her yerde rastlayabilirsiniz bu şemaya. İşte evliliklerini, çift ilişkileri sürekli gösteren bazen kişiler oluyor sosyal medyada. Bir bakın bakalım o kadar iyi mi çift ilişkileri? Muhtemelen değildir ancak onay almaktır. Yani işte başarı gibi görmektir ve başkalarının alkışlayacağı başarıları çok onay zannetmektir. Burada şunu da yapabilirsiniz. Aşamalı olarak üzerine gidebilirsiniz. Yani çok önemli bir konudur. Onu da onay almayayım da yapayım diye başlamayın. Bu sefer hiç yapamazsınız. Yani aşamalı olarak küçük noktalarda, küçük basamaklarda, ilk basamaklardan itibaren onay almadan yapmaya çalıştığınız bir basamaklandırma sistemi olursa iyi olur. Ama tabii ki bunu bir psikoloğunuzla beraber, ruh sağlığı çalışanıyla beraber yaparsanız çok daha iyi olur. İkinci şemamız.
Bir diğeri haklılık şeması.
En önemli şemalardan biri. Haklılık şeması. Başlıyoruz. Haklılık adı üzerinde. Bu arada önümdeki ekrandan birazcık sizlere bakarak anlatmak istiyorum bir şey kaçırmamak adına ama zaten haklılık adı üzerinde hep haklı çıkmaya çalışan, yani haklılığın olumlu sonuçlarının çok olacak diye düşünen, halbuki haklılık davasının hayatta ona neler kaybettiğini de görmesi gereken danışanlardır. Zaten bir yere kadar haklılık payı veriyor test bize. Yani standart veriyor. Mesela burada %44'e kadar verebiliyor ama artık bundan sonraki sıkıntı. Çünkü sürekli haklılık çabasına girdiğinde hem kendini yoruyorsun hem insanları yoruyorsun. Çıkarcı olamıyorsun. Çıkarcı dediğimde çok karışıyor burada. Çıkarcı olmamamız lazım. Hayır, çıkarcı olman lazım. Senin birey olarak kendi çıkarını koruman lazım. Kendi çıkarını korumak demek bencil olmak demek değil. Önce ben diyebilmen lazım çocuklarına da verebilmen için, partnerine de verebilmen için, anneni babanın huzurlu olabilmesi için, daha doğrusu senin huzurlu olabilmen için. O yüzden çıkarlarını koruman gereken nokta sürekli haklı olamazsın. Haklılık sürekli bir savaştır. O yüzden bu şemaya dikkat etmek lazım ve burada çok önemli bir nokta var. Büyüklenme reaksiyonu. Yani haklılık şeması olan insanlar bir iyiliğe 3-4 çarpı 3-4 karşılık verebilir ya da bir kötülüğe kin tutabilir çarpı 3-4 ya da haklı olmak için aşırı bir çaba sarf edebilir. Daha çok danışanlar şunu konuşuyoruz. Haksızlığa göz mü yumalım? Hayır, böyle bir şey yok. Yani zaten haksızlığa göz yum demiyor ama kendi çıkarında koruyacak derecede. Yani burada şu devreye giriyor çünkü hep haklılık çabasına giren insanlarda kurtarıcı mod. Sen kurtarıcı değilsin. Sen tanrı değilsin. Sen her şeyi düzeltmeyeceksin. Bu sistemi de %100 sen düzeltemeyeceksin. Tabii ki de göz yummak değil bu. Tepkini iletirsin ancak kendini de koruman gerektiği noktada büyüklenme reaksiyonu yapmadan orantılı bir biçimde tepki vererek haklılık davasına, şemasına anca o kadar girebilirsin diyor. Ve çok önemli bir nokta. Bu Kişilerin diyor incinebilir tarafları var. Yani çok çabuk kırılabilen insanlardır haklılık şeması olan kişiler. Özellikle de 4 alt dalda kırılabilirler. Duygusal yoksunluk, yani bir küntlük, bir onay görmediğinde, bir sıcak şefkatlik görmediğinde, kaybetme hissi hissettiğinde, eksiklik hissi onlara verildiğinde veyahut da <clears throat> ortamlarda dışlanacağını hissettiğinde, bu çocukluk yaşantılarında zorbalanmalar, işte arkadaş dışlanmaları reddedilmeleri veyahut da boşanmalar, işte üvey anne babalar olabiliyor bu noktada. Bunlar da çok önemli. Tabii bunları işte seanslarda. Yani şema terapi nedir zaten? İşte bunları görüp hem kişinin fark etmesini sağlayıp hem de kişinin o çocukluk anılarına, yaşantılarına ulaşmaya çalışıyoruz. Yeniden işleme yapıyoruz. Hayır, sen aslında orada kontrolsüz bir değildin. Sadece çocuktun. Hakkın var şeklinde o zaman da yapamazdın. Orada öğretmen vardı gibi. Genellikle de zaten otorite figürü sağlıklı olmayan kişiler maalesef ki kendi hayatlarında haklılık şemasına giriyor. Nedir burada otorite figürü? Baba olabilir, annenin yapısal özellikleri olabilir, öğretmen olabilir, işte polisiye bir durum olabilir. Yani otorite olarak gördüğümüz her noktada sağlıklı olmasını bekliyoruz. Onu bulamadığımızda da haklılık şeması da gelişebiliyor deriz. Yani hakkım var şeklinde davranmayı durdurmak, büyüklenme reaksiyonu göstermemek diyebiliriz. Ve şu da çok önemli. Haklı olmaya çalışırken başkasının hakkına girebiliyorsun ve haksız duruma düşebilirsin. Ve sınırlarını korumaya çalışırken başkasının sınırına giriyor olabilirsin diyoruz.
Bir diğeri yüksek standartlar.
Yüksek standart. Az önce Sude Hanım, bu arada psikoloğumuz Sude Hanım, artık tanıtmaya gerek yok. Bizim de ofisimizde sağ olsun bize oldukça fazla katkı veriyor. Artık Sude Cemre Özkul diye de tanıtmıyoruz zaten, herkes ezberledi seni. Sağ olsun Sude ile çalışırken biraz mükemmeliyetçilik adı altında çalışıyorduk ama yüksek standart da deniliyor. Yani gerçekçi olmayan beklentileri azaltmak gerekiyor. Şöyle insanlardır. Ya hep ya hiçtir. Yani bir işe ya tam yapacağım ya hiç yapmayayım. Bu sefer onda dörtlük yapan, çoğu işi onda dörtlük yapan insanlar öne geçer. Sen onda dokuzlu onlu yapmaya düşünene kadar. Ben biraz amiyane böyle daha şey anlatıyorum sizlere. Canlı örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Yani ya tam yapayım ya hiç başlamayayım diyen insanlar ne yapar? Erteler.
Siyah ya da beyaz değil de griye de odaklanmak gibi.
Griye dönmek lazım. Yani o olsun, ben yapayım bakalım nasıl olacak. Zaten öyle öyle geliştirirsin. Olayın içine girersin. Yani o yüzden yüksek standart iyi gibi gözüküyor mükemmelçilik ama değil. İlişki seçiminde iyi değil. Yani bakış açısında, iş yaşantısında bile iyi oluyor. Ama kendini çok yoruyor. Yorduğu için tükeniş olabiliyor. Sosyal hayatta o kadar iyi değil. Uyum içine girmen lazım. Yani birçok noktada olumsuzluğu var. Bunun kar zarar analizini yapması lazım diyor. Gerçekçi beklentiler önüne koyması lazım. Ve onda 4'e 5'e razı olup hayatında devam etmesi lazım. Bazı noktalarda sadece olaylara girmesi lazım. Yani ben spora pazartesi başlarım.
O pazartesi hiç gelmez gibi.
Ben <laughs> hiç gelmiyor. Diyete pazartesi başlarım çünkü tam yapmam lazım. Hayır abi, bugün başla. Bugün sahildeyken göbeğine baktığında işte tamam bugün yiyeyim de pazartesi. Hayır. O yiyeceğin şeyi o an yeme. O anki koşullamayla pazartesi zaten tam başlayacaksın. O açıdan yüksek standart maalesef ki genellikle olumsuz bir yansıma şeklinde bize dönüyor. Burada evet yüksek beklentili ebeveynler oluyor genellikle. Ebeveynlerimizden birisi veya daha da kötüsü ikisi de mükemmeliyetçi ise burada sıkıntı. Burada bizim danışanlarımıza yaptığımız yukarı ok tekniği dediğimiz, yani en iyisi olsa ne olur şeklinde siz de yapabilirsiniz bunu. Ama tabii biz burada daha sistematik bir biçimde yapıyoruz. Aslında en iyisi olsa ne olurun sonu çok aşırı über bir yere çıkmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. İşte en iyi şekilde psikolog olmaya çalışıyorum. En iyi şekilde işimi yapıyorum. En iyi şekilde ilişkim olsun, şu olsun. Bunu düşünmeyip hayatını devam eden insan diyelim hadi biraz daha öne geçtim. Ne kadar öne geçtin? Zaten hayatta kontrol edemediğin çok nokta var. Hatta belki o insan çok çabalamadığı için tükenişi yok. Daha da senden öne geçiyor. Yani bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Mükemmeliyetçi olmak hiçbir noktada çok iyi olmuyor diyebiliriz. Az önce Sude Hanım da Moxo testi yapmıştı. Orada da biraz yorumladı. Çok iyi çıktı dikkatim ama dedi mükemmeliyetçi de bir yan var gibi dedi benim için. Mesela benim de törpülemem lazım bu yanı. Kendimden de bildiğim için sizlere söylemek istedim. Son şemamız.
Evet, son şema yetersiz özdenetim.
Bu da çok önemli bir şema. Yani uzun vadeli tatmin yapmamak. Daha doğrusu uzun vadeli tatmini önemsememek. Uzun vadede pes etmek ya da hatta orta vadede pes etmek. Kısa vadeli başarılara kendini vermek. Burada maalesef ki bağımlılıklar ön plana çıkıyor. Ödül yollarımızı bağımlılıklarla, bunu konuşmuştuk, tatmin ediyoruz. Bu çikolata olur, kahve olur, madde olur, bahis olur. Yani hep hayatta uzun vadeli planlarda yapacağız ki normal hayattaki engellemeler bizi zihnen engellemesin. Aa, benim zaten bir planım gidiyor desin. Bu dili öğrenmek olur, 3 yıl sonraki bir hedef olur, <coughs> 2 yıl sonraki bir <clears throat> eyleme geçebileceğim bir durum olur. Yani gıdım gıdım, adım adım ilerleyen bir uzun vadeli bir planın olsun deriz. Yani pes etme. Yani bu şuna benziyor. Bir yelkenli diyelim, ne deniyor işte, yat mı diyelim. Böyle motor hep çalışıyor. Tam bir limana varacak, başka bir yere gidiyor. Tam dümeni çeviriyor, tam dümeni çeviriyor. Hiçbir limana varamazsın ve benzinin harcanmış olur gibi düşünün. Yakıtın harcanmış olur gibi. İnsanoğlu da böyledir. O yüzden uzun vadeli planını yap ve limana varmaya çalış. Ve onda kararlı ol. Kabul ve kararlılık demiştik daha önce. Kararlı ol diyoruz.
Burada şu var, bu şu önemli, nasıl olsa engelleneceğim düşüncesi, yani esaret fobisi. O yüzden de ben uzun vadeli plan yapmayayım. Bizim ülkemizde bu daha çok oluyor. Çünkü evet, ülkemiz daha anlık yaşayan bir topluma sahip. Ama yine de orta ve uzun vadeli plan yapmaya çalışmalıyız. Burada şu oluyor, içindeki özgür çocuğa ulaş diyoruz biz danışanı ya da ulaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü engelleyen bir danışanı var. Hayatta tamamlanmamışlıkları varsa veyahut da ebeveynlerinden biri hep onu yönlendirdiyse burada zaten engelleneceğim düşüncesiyle kişi hayatta da uzun vadeli planlar yapamıyor. Yani buradaki yapması gereken nokta şu, disiplin, bir anda hemen hiçbir şeyin olmayacağını bilmek ve uzun vadeli kendine bir şekilde motivasyonla beraber disiplinli bir sürerlik sağlamak gerekir diyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Biz Sude ile beraber böyle Sude Hanım'la beraber düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Ne çekelim böyle takipçilerimize diyoruz. Ama artık son bir alanımız kaldı diğer videoya.
O da saygı.
Saygı kalmış. Onu da anlatacağız. Yani neredeyse 18 şemayı hepsini hemen hemen anlattık.
Evet.
Son alanla da beraber. Ha tabii her şemaya ayrı ayrı girebiliriz. Ancak biz alan içinde böyle özet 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 anlatmaya çalıştık. İnşallah umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.